Merhaba gençler, hoş geldiniz. İyon derişimi ile konularımıza devam ediyoruz. Gençler yine molarite konusunda bakın iyon derişimi çok önemlidir. Asitler, bazlar, tuzlar suda iyonlaşır ve iyonlaşma denklemi iyon derişimini yazabilmek için çok önemlidir arkadaşlar. İyon derişimi belirtilirken köşeli parantez ile belirtilir. Gençler iyon derişimi iki yolla bulunur. Birincisinde arkadaşlar birinci tip sorularda karşımıza arkadaşlar tuz verilir. Tuzun molaritesini buluruz. Daha sonra tuzu iyonlaştırıp iyonların molaritesini buluruz. İkincide de arkadaşlar ikinci yöntemde de karşımıza iki tane farklı çözelti karıştırılır. Yeni çözeltideki arkadaşlar iyonların molariteleri sorulur. İkisini de nasıl yapacağımızı ben size göstereceğim. Birinci olarak arkadaşlar bizim bilmemiz gereken bakın tuzlar nasıl iyonlaştırılır. Örneğin AlCl3 tuzu görüyorsunuz. AlCl3 tuzu iyonlaştığında Al artı 3 ve 3Cl eksi yapıyor arkadaşlar. MgSO4 arkadaşlar görüyorsunuz Mg artı 2 SO4 eksi 2. Burada gençler köklere dikkat edelim. Bakın Al2CO3'te 2Al artı 3 3CO3 yani karbonat üzeri eksi 2 olmuş. Gençler burada şuna çok dikkat edelim. Örneğin NaClO3 iyonlaşsa arkadaşlar burada kökün klorat ve metal iyonunun diğer iyon olduğunu bileceğiz. Yani Na artı artı ClO3 üzeri eksi yazacağız. Yani buradaki 3'ü alıp da şuraya bir yere yazmayacağız arkadaşlar. Böyle bir şey yok. Bunu yanlış yaparız. Örneğin NH4 NO3 tuzunu iyonlaştırırsak burada NH4 bir iyondur. NO3 bir iyondur. Yani buradaki 3 oksijene aittir. Köke falan ait değildir. O 3'ün arkadaşlar köke ait olması için kökü parantez içine alıp altına yazmaları lazım. Buradaki 3 arkadaşlar oksijene aittir. Buradaki 4 de hidrojene aittir. Bunları da iyonlaştırırsak NH4 artı NO3 eksi 1 şeklinde olacaktır. Arkadaşlar buradaki iyonlaşma denklemlerini iyi inceleyin. Yapamazsak bakın iyon derişiminde çok zorlanırız. Evet gençler örnek 37 ile devam edelim. 68,4 gram alüminyum sülfat katısı ile hazırlanan 500 mililitrelik sulu çözeltide bulunan toplam iyon derişimi kaç molar demiş. Gençler biz öncelikle ne yapalım? Alüminyum sülfatın molünü bulalım. Molünü bulmak için de ne yapmamız lazım? MA'sını bulmamız lazım. MA'yı bulurken de arkadaşlar burada 2 mol alüminyum, 3 mol kükürt ve 12 mol oksijen var. Hepsini toplarsak arkadaşlar 342 gram bölü mol yapacaktır. Daha sonra N eşittir M bölü MA formülünü kullanarak arkadaşlar 68,4 gramı 342'ye bölüyoruz. Buradan molü buluyoruz arkadaşlar. 684 bölü 342 0,2 mol çıkıyor arkadaşlar. Bakın molü bulduk. Daha sonra ne yapıyoruz? 500 mililitrelik sulu çözeltiymiş. Buradaki alüminyum sülfatın molaritesini buluyoruz arkadaşlar. Kaç çıkar? 0,2 mol bölü 0,5 litreden arkadaşlar 0,4 molarite çıkacaktır. Şimdi Al2SO4 3 tuzunu iyonlaştırırsak gençler 2Al artı 3 artı 3 SO4 eksi 2 yapacaktır.
Şimdi gençler dikkat edin. Buradaki Al2SO4 3'ün biz molaritesini ne bulmuştuk? 0,4 molarite bulmuştuk. Bakın katsayı kaç? 1. Katsayı kaç? 2. 1'den 2 oluşuyorsa 0,4 molar iken arkadaşlar ne olacaktır? 0,8 molarite olacaktır. Aynı mantıkla arkadaşlar 1'den 3 ise 0,4'ten ne olacaktır? 0,4 çarpı 3'ten arkadaşlar 1,2 molarite çıkacaktır. Ya da gençler şöyle de yapabilirsiniz iyonlaşma yapmadan. Bakın burada 2 tane alüminyum var. 2 çarpı 0,4 yapıp hemen alüminyuma 0,8 molar diyebilirsiniz. 3 tane sülfat iyonu var. 3 çarpı arkadaşlar yine 0,4 dersiniz. Oradan da 1,2 molarite gelecek. Evet gençler örnek 38'e devam edelim. 200 metre CaCl2 sulu çözeltisindeki Cl- iyon derişimi 0,4 molardır. Çözünmüş CaCl2 katısının kütlesi 4,4 gram olduğuna göre Cl elementinin atom kütlesi kaçtır demiş. Gençler biz Cl- iyonunun derişimini kullanarak CaCl2'nin derişimine geçebiliriz. Onun derişiminden arkadaşlar litreyi kullanarak mole geçebiliriz. Molden de arkadaşlar MA'yı, mol kütlesini hesap edebiliriz. Bunun için arkadaşlar şu CaCl2'yi bir iyonlaştıralım. Bakın Ca artı 2 artı 2Cl eksi yapacaktır. Bakın Cl eksi iyonunun derişimi 0,4 molardı. Altına yazıyorum gençler 0,4 molar. Bakın katsayı kaç? 2. Katsayı kaç arkadaşlar? 1. 2 iken arkadaşlar bakın 2 Cl eksiye karşılık 1 CaCl2 parçalanmışsa, iyonlaşmışsa 0,4 molarite oluşması için 0,2 molarite olması lazım başlangıçtaki CaCl2 arkadaşlar. Buradan 0,2 molarite eşittir N bölü, dikkat edin arkadaşlar, N bölü 0,2 litre yapıyorum çünkü 200 mililitre. Buradan 0,2 ile 0,2'yi çarptığımız zaman N de 0,04 mol çıkar gençler. Şimdi 0,04 mol CaCl2 kaç grammış? 4,4 gram arkadaşlar. 0,04 mol CaCl2 ne yapıyor? 4,4 gram yapıyor. O zaman 1 mol ne kadar yapar? Arkadaşlar bir soru işareti koyalım. Buradan arkadaşlar soru işaretimiz yani MA'sı CaCl2 ne çıkacaktır? 110 çıkacaktır. Yani 110 olan nedir arkadaşlar? Ca artı 2Cl eşittir 110'dan. Arkadaşlar buradan hesabı yaparsak Cl eşittir ne çıkacaktır? 35 çıkacaktır. Evet gençler örnek 39 ile devam edelim. Güzel bir soru. Bir kaptaki X2CO3 katısı üzerine su eklenerek 1 molar 500 mililitrelik sulu çözelti hazırlanmıştır. Bu işlem sırasında kaptaki X2CO3 katısının kütlesinin zamanla değişimi grafikte verilmiştir. Buna göre X elementin atom kütlesi kaçtır diyor arkadaşlar. Gençler biz çözünenin molünü bulmadan soruyu çözemeyiz. Bakın öncelikle 99'dan bir kere ne çıkaracağız arkadaşlar? 30'u çıkaracağız. 99 eksi 30 yaparsak 69 gram burada X2CO3 çözünmüş arkadaşlar. Bakın çözünen gram neymiş? 69 grammış. Biz bu çözünen X2CO3'ün molünde bakın şu ifadeden 1 molar 500 mililitre ifadesinden bulabiliriz. Yani 1 molarite eşittir N bölü 0,5 litre yaparsak N eşittir 0,5 mol çıkar arkadaşlar. Şimdi biz burada bakın 0,5 molü bulduk. Yani 0,5 mol X2CO3 arkadaşlar kaç gram çıktı? 69 gram çıktı. Buradan arkadaşlar 1 mol X2CO3 ne çıkar? İşlemleri yaparsak 138 çıkacak gençler. Yani 2X artı C artı 3 mol oksijenin toplamı nedir? 138'dir. Gençler karbon 12, oksijen 16 verilmiş. Bu değerlerini yerine koyarsak X eşittir buradan 39 gram bölü mol çıkar. Evet gençler, farklı iyonik çözeltileri karıştırdığımız zaman söylemiştik. Toplam molü bulacağız. Toplam litreye böleceğiz. Bize arkadaşlar hangi iyonun bakın derişimini sorarsa o iyonun karışımdaki toplam molünü bulacağız. Toplam hacme böleceğiz. Formülde kullanabiliriz. Bu şekilde yapabiliriz arkadaşlar. Şimdi örneklere geçelim. Evet gençler, örnek 40 ile devam edelim. 2 molar 200 litre CaCl2 sulu çözeltisi ile 4 molar 300 litre KCl sulu çözeltisi karıştırılıyor. Buna göre son çözeltideki iyonların derişimlerini bulunuz demiş. Gençler bakın, öncelikle buradaki CaCl2'nin ve KCl'nin ne yapalım? Mollerini bulalım. 2 molar 200 litre demiş. Litrem 0,2 litre yapar. MOLARİTE eşittir N bölü V formülünü kullanırsak arkadaşlar, yani litre ile molariteyi çarparsanız buradan 0,4 mol CaCl2 gelecektir. Aynı mantıkla arkadaşlar bakın bu 4 ile buradaki 0,3 litreyi çarparsak arkadaşlar 1,2 mol KCl gelecektir. Şimdi gençler tuzları açalım bakın. Tuzlar iyonlaştığı zaman Ca artı 2 artı 2Cl şeklinde. Diğeri de arkadaşlar iyonlaştığı zaman K artı artı Cl eksi şeklinde ve mollerini altına yazalım. CaCl2 ne demiştik? 0,4 mol demiştik. KCl ne demiştik? 1,2 mol demiştik. Buradan Ca artı 2 arkadaşlar çözeltinin içine ne gelir? 0,4 mol gelir. Cl eksi arkadaşlar bakın 1'den 2 oluştuğu için 0,8 mol gelir. K artı 1,2 mol gelir. Cl eksi arkadaşlar buradan da 1,2 mol gelir. Arkadaşlar bakın artık karışımda bu iyonlar var. Yani karışımdaki Ca artı 2'yi sorsalar bakın Ca artı 2'nin iyon derişimi köşeli parantez eşittir bakın 0,4 bölü artık karışım 300 mililitre 200 mililitre de buradan geldi bakın 300 mililitre 200 mililitre de buradan geldi ne yaptı? 500 mililitre yaptı. Arkadaşlar 0,5'e bölersek 0,4 bölü 0,5 çıkacaktır. Aynı mantıkla K artı'yı yaparsak arkadaşlar K artı da 1,2 mol bölü bakın görüyorsunuz burada K artı 1,2 mol. Toplam hacmimiz 0,5 litre bakın bunda derişimi çıktı. Bizim için önemli olan Cl eksi'yi bulmak. Cl eksinin bakın arkadaşlar buradan molü ne geldi? 0,8 geldi. Buradan mol de 1,2 geldi. İkisini topladık arkadaşlar. Bakın 0,8'de 1,2'yi topladık. 2 mol yaptı. Bölü arkadaşlar toplam litremiz 0,5 litre ve böylece Cl eksi'yi de bulmuş olduk gençler. Evet gençler örnek 41 ile devam edelim. 0,4 molar CaOH2 sulu çözeltisi ile 0,8 molar XOHN sulu çözeltisi eşit hacimde karıştırılıyor.
Son karışımda OH eksi iyon derişimi 1.2 molarite olduğuna göre XOHN bileşiğindeki N değeri kaçtır demiş. Gençler az önce iyonlaştırdığımız gibi de yapabiliriz. Bakın şöyle bir yolda yapabiliriz. Gençler eşit hacimlerde karıştırılıyor derse her zaman 1 litre seçebilirsiniz. Ben bu çözeltiyi bakın 1 litre alayım. Bu çözeltiyi de 1 litre alayım. Ona göre arkadaşlar hesaplamalarımı yapayım. Bakın birinci çözeltiden gelen OH'ın molünü hemen bulalım arkadaşlar. 0.4 çarpı ne yapacaktır? 2 çarpı 1 yapacaktır. Bakın önce şöyle yapalım. 1 litre ile 0.4'ü çarparsak 0.4 mol gelir arkadaşlar. CaOH2. Sonra 2 ile çarparsak bakın birincisinden 0.8 mol OH eksi geldi. Artı ikincisinden bakın 1 litre çarpı 0.8 bize neyi veriyor? 0.8 molü veriyor. O molle de ben n'i çarparsam arkadaşlar OH'ın sayısı geliyor. O da 0.8 N yapıyor. Bölü arkadaşlar dikkat edin. 1 litre 1 litre karıştırdım ne yaptı? 2 litre yaptı. O da eşittir bakın son durumda 1.2'ymiş. Bunu da biz 1.2 eşitlersek burada işlemi yaparsak arkadaşlar N eşittir 2 çıkacaktır. Evet gençler örnek 42'ye gelirsek şekilde verilen bileşikler ile 0,4 molar 100 ml kalsiyum nitrat, 0,3 molar 400 ml sodyum nitrat ve 1 molar 500 ml amonyum nitrat sulu çözeltileri hazırlanıyor. Hazırlanan sulu çözeltiler karıştırıldıklarında oluşan son çözeltilerdeki NO3 eksi ve NH4 artı iyonların derişimini bulunuz demiş. Gençler bakın burada NO3 eksi var, burada NO3 eksi var, burada da NO3 eksi var. Bakın arkadaşlar kalsiyum nitrattan gelecek bakın NO3 eksinin molünü bulalım. Hiç arkadaşlar çevirme yapmayacağım. 100 mililitre çarpı 0.4 yaparız. Çarpı altındaki sayıyla çarparsak oradan molü bulmuş oluruz arkadaşlar. Yani 0.4 çarpı 100 çarpı 2. Bakın kalsiyum nitrattan gelen mol. Artı arkadaşlar sodyum nitrattan gelen molü yapıyorum. Bakın 400 çarpı 0.3 yani 0.3 çarpı 400 gençler. Dikkat edin NaNO3 kaç tane? Bir tane olduğu için çarpı 1 diyorum. Amonyum nitratta da dikkat edin arkadaşlar yine bir tane. Buradan da 1 çarpı 500 mililitre yapıyoruz. Artı bakın 1 çarpı 500. Bu bize mili molü verdi gençler. Bölü alt tarafı mili litreye bölmemiz lazım. Toplam mililitre 100 mililitre buradan geldi arkadaşlar. 400 mililitre buradan geldi 500. 500 de buradan geldi 1000 mililitre yaptı gençler. Evet biz üstteki mili molü alt taraftaki 1000 mililitreye bölersek arkadaşlar NO3'ü hesap edersek 0.7 molarite çıkacaktır. Gençler burada NH4 artıyı bulurken ise şunu yapıyoruz. Bakın NH4'ünün başlangıçtaki molü arkadaşlar 1 çarpı 500 arkadaşlar mili mol arkadaşlar bölü Toplam mililitre arkadaşlar dikkat edin. O da neydi? Toplam mililitre 1000 mililitreydi. Buradan yine arkadaşlar 500 bölü 1000'den 0,5 molarite NH4 artı derişimi çıkacaktır gençler. Evet gençler, örnek 43 ile devam edelim. Bir grafik sorusu görüyorsunuz. Sodyum bromür ve alüminyum bromür tuzları ile hazırlanan 2 litrelik sulu çözeltideki Na artı ve Br eksi iyonları derişimleri değişimi grafikteki gibi verilmiştir. Buna göre başlangıçta toplam kaç mol tuz kullanılmıştır diyor gençler. Gençler dikkat edin. Burada bromlar ortak, Na ve Al ortak değil. Bize bakın bromun ve Na'nın burada derişimlerini vermiş. Bakın biz buradaki Na'nın molaritesinden yararlanarak arkadaşlar NaBr'nin molaritesini ve molünü bulabiliriz. Şimdi arkadaşlar NaBr'yi açarsak Na artı artı Br eksi yapıyor arkadaşlar. Na artının molaritesi burada kaç çıktı? 0,2 molarite ise o zaman başlangıçtaki NaBr ne olacak? 0,2 molarite olacak. Çözeltimde 2 litre olduğu için arkadaşlar molarite eşittir M bölü V formülünü kullanırım. Burada 2 ile 0,2'yi çarparsak arkadaşlar 0,4 mol bakın başlangıçta NaBr geliyor arkadaşlar. Başlangıçtaki NaBr'yi bulduk. 0,4 mol NaBr bulduk. Gençler bakın Br eksinin üzerinden gidersek dikkat edin Br eksiye. Br eksinin toplam molar derişimi ne kadarmış? 0,8 molariteymiş. Bakın arkadaşlar burada NaBr'den gelen biz molü bulabiliriz. 0,4 çarpı bakın buradaki 1'den BR'den arkadaşlar ne geliyor? 0,4 mol Br eksi geliyor. Yani NaBr'den 0,4 mol geliyor. Arkadaşlar çözeltinin içindeki şu ifadeden bakın şuradan biz molarite eşittir N bölü V'yi kullanırsak yani 0,8 eşittir N bölü toplam litre 2'yi kullanırsak 2 çarpı 0,8'den N toplam Br eksi ne gelir arkadaşlar buradan? 1,6 mol gelecektir. Bu 1,6 molün arkadaşlar dikkat edin şurada yazdığım 0,4 molü NaBr'den geldiyse geri kalan AlBr3 tuzundan gelecektir. O zaman gençler biz 1,6'dan 0,4'ü çıkarırsak 1,2 mol Br eksi nereden gelecektir? AlBr3'ten gelecektir arkadaşlar. Yani AlBr3'ten gelen Br 1,2 mol çıktı. Bakın AlBr3'ü biz açarsak Al artı 3 artı 3 Br eksi ve Br'nin altına ne yazacağız şimdi? 1,2 mol yazacağız. Gençler burası 1,2 mol ise AlBr3'ün katsayısı da 1 olduğu için burası ne yapacaktır? 0,4 mol yapacaktır. Bakın AlBr3 ne geldi? Başlangıçta 0,4 mol geldi. Buradan da NaBr'yi 0,4 mol bulmuştuk. 0,4 ile 0,4 toplarsak tuz toplamımız ne yapıyor arkadaşlar? 0,8 mol yapıyor arkadaşlar. Evet gençler örnek 44 ile devam edelim. Bakın 200 ml 0,1 molar AlCl3 sulu çözeltisi ile 300 ml X molar CaCl2 sulu çözeltileri aynı sıcaklıkta karıştırılıyor. Karışımdaki Cl- iyonları derişimi 0,24 molarite olduğuna göre CaCl2'nin başlangıç derişimi X kaç molaritedir demiş. Gençler bakın biz kimden gideceğiz? Cl-'nin molaritesinden gideceğiz.
Şimdi onun molaritesini bulurken ne yapacağız arkadaşlar? ClX'in molünü toplayacağız. Toplam hacme böleceğiz. Gençler burada çevirme yapmadan alt tarafta mililitre kullanılıp bulmak için üst tarafta milimol yapıyorduk. Bakın dikkat edin arkadaşlar, AgCl3'ten gelen dikkat edin. 3 çarpı 0,1 çarpı 200 mililitre yapacağız arkadaşlar. Oradan alüminyum klorürden gelen molü bulacağız. Yani 0,1 molarite ile bakın 200 mililitreyi çarpıyoruz. Çarpı bakın şu alttaki iyonun sayısı 3 tane olduğu için 3 ile çarpıyoruz. Artı aynı mantıkla gençler X molar, bakın X molar çarpı 300 mililitre çarpı arkadaşlar alttaki sayı 2 çarpıyoruz. Buradan mili molü buluyoruz. Buradaki mili molü toplam mililitreye bölüyoruz arkadaşlar. 200 mililitre buradan geldi. Bakın 300 mililitre de buradan geldi. 500 mililitre yaptı arkadaşlar. Biz buradan arkadaşlar hesap edersek 0,1 molarite olarak buluruz. Evet gençler, örnek 45 ile devam edelim. Güzel bir grafik sorusu. Yukarıda grafikte 0,2 molar 100 mililitre NO3 iyonu içeren sulu çözeltiye eşit hacimde X molar demir 3 nitrat çözeltisi eklendiğinde NO3 iyon derişimi değişimi grafikte gösterilmiştir. Buna göre bakın çözeltiye kaç mol demir 3 nitrat eklenmiştir? Son çözeltideki arkadaşlar demir 3 iyonu derişimi kaç mol bölü litredir demiş. Gençler bakın elimizde bir kap var. İçine 100 mililitre nitrat içeren bir çözelti var. Üzerine tekrar 100 mililitre arkadaşlar demir 3 nitrat ekliyoruz. Ve son durumda NO3'ün derişimi ne olmuş? 3,1 olmuş. Yani biz arkadaşlar NO3 eksinin derişimi yardımıyla buradan arkadaşlar neyi buluruz? X'i bulabiliriz. Nasıl buluruz arkadaşlar? Bakın 0,2 çarpı 100 yaparsak buradan arkadaşlar milimol olarak NO3 eksinin molünü buluruz. Artı arkadaşlar bakın 100 mililitre X molar eklenmiş. X çarpı 100 mililitre yaparız ama çarpı dikkat edin arkadaşlar, burası çok önemli. Demir 3 nitratın formülünde bakın nitratın sayısı kaç? 3. O zaman burayı da 1 de 3 ile çarpıyoruz. Bölü toplam mililitre. 100 mililitre başlangıçta vardı. 100 de üzerine ekledik. Ne yaptı arkadaşlar? 200 mililitre yaptı. Bunun da değeri arkadaşlar bakın neydi? 3,1'di. Biz burayı da 3,1'e eşitlersek arkadaşlar buradan x eşittir 2 molarite çıkacaktır arkadaşlar. 2 molar çıkacaktır. Şimdi çözeltiye kaç mol FeNO3 3 eklenmiştir diyor. Bakın arkadaşlar X molar yani 2 molarite ne bulduk? Demir 3 nitrat bulmuş olduk. Buradan molarite eşittir N bölü V'yi kullanırsak arkadaşlar 2 eşittir N bölü eklediğimiz ne kadar arkadaşlar? Eklediğimiz 100 mililitreydi. Onu da 0,1 litreye çevirelim. 0,1 çarpı 2'den N eşittir ne gelir arkadaşlar? 0,2 mol gelecektir. Bakın Son çözeltideki F artı 3 iyon derişimi kaç mol bölü litre olur demiş. Gençler bakın burada başlangıçta F nedir? Arkadaşlar başlangıçta eklenmeden önceki F 2 molaritedir. Ancak daha sonra hacim 2 katına çıktığından dolayı molarite yarıya düşüp 1 molarite olacaktır. Onu da şöyle yapabilirsiniz. M1 V1 eşittir M2 V2 formülünü kullanabiliriz. Bakın birinci durumda arkadaşlar F'nin molaritesi nedir? 2'dir. 2 çarpı V1 nedir? İlk durumda 100'dür. Eşittir M son çarpı bakın V son, yani kabın içindeki hacim nedir? 200 mililitredir. Buradan M son eşittir ne çıkar arkadaşlar? Yarısı yani 1 molarite çıkacaktır. Ya da gençler şöyle de yapabilirsiniz. Bakın demirin buradaki molü ne çıkar arkadaşlar? Demirin molü 0.2 mol çıkacaktır. Zaten bakın burada elimizde ne çıktı? 0.2 mol FeNO3 3 çıktı. Buradan 0.2 mol demir artı 3 iyonu gelir. Bakın arkadaşlar demir artı 3 ne oldu? 0.2 mol oldu. Bölü toplam arkadaşlar litremiz ne oldu? 0.2 mol bölü 0.2 litreden arkadaşlar 1 molarite çıkar. Gençler dikkat edin. Ben bazen şuraya milimol diyorum. O zaman milimol dediğim zaman burada ne kullanıyorum? Mililitre. Yani biz milimolü mililitreye bölüyoruz. Dikkat edin, molü de litreye bölüyoruz. Bunları karıştırmayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, molariteyi burada bitiriyoruz. Gelecek derslerde arkadaşlar çözeltiler konumuzla devam edeceğiz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kolay gelsin. Başarılar diliyorum arkadaşlar.